Buyur arkadaş. Aleykümselam. Hangi araba için aradın arkadaş? O araba sattık diye ya. He, bizim çocuklardan biri illa ben bineceğim dediydi. Bebelere dedim ilandan kaldırmamışlar mı ya? Allah Allah. Bak hele ya şuna. İnan böyle bir temiz araba daha bir daha biz de bulamazdık diye. Tamam lan binin dedim ben de bebelere. He vallahi ya. İlla alacağım diyorsun. Lan etme kardeşim ya. Araba temiz. Araba temiz abi. Sadece bir lokal boya var. yirmi beş otuz parçada. He. Aynen ya, komple boyalı sayılmış oluyor işte de daha iyi işte. Aynen. Şasede hiçbir problem yok. Airbag arada bir açıyor. Anladın değil mi? O da zaten olur. Açıyor geri kapanıyor zaten. Sıkıntı yok yani. Sen nereden geliyorsun? Geleceksin yani eğer gelirsen. Aydın'dan. Abo lan sen gelene kadar arabanın iki tane daha değişen olur lan. Kardeşim inan şimdi ne desem boş olur. Hatasız araba ya. Yani anladın değil mi? Biz binek dedik yani. Pazarlık payı yok kardeşim. Yo fiyatlar hani olmaz. Yazan fiyat neyse o. Eğer hani illa hani alacağım diyorsan ben bir çocuklara he. İyi, yo- ben sana IBAN atayım da o zaman kapıyı yolla. Kendi arabamız ya. Tamam. Tamam söyleyeyim çocuklara da ilandan kaldırsın. Tamam. Bekliyorum. Hayırlı olsun ha tamam. Tamam hadi işin rast gelsin.